Buraya bir getirelim aracımızı. Oh, getirdik, tamam. Herkese selamlar, ben Miko. Bugün sizinle beraber GTA 5 Online'da bakalım neler yapacağız. Bugün araba modifeleyeceğiz. Bakalım nasıl bir araba olacağını ben de sizler kadar merak ediyorum. Çünkü araba yeni. Daha önceden modifiye yapmadık. Bugün modifiyesini yapıyoruz. Bakalım nasıl bir araba olacak. Gördüğünüz gibi arabamız böyle bir şey. Daha yeni geldi arkadaşlar. Ve bu arabamızı modifiye yapacağız. Bakalım nasıl bir şey, nasıl bir modifiye yapacağımızı ben de merak ediyorum. Zaten bu araba bir drift arabasıdır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani iyi mi kötü mü olur bilmiyorum ama bakacağız nasıl bir şey olacağını ben de açıkçası merak ediyorum. Şimdi arabamızı bir götürelim. Sese bakar mısınız abi? Sıçmış mı bir yere? Evet bakın. Tekerlekler çok güzel kayıyor, bakar mısınız? Drift arabası olması normal. O yüzden buraya getirdim bakın diye arkadaşlar. Önce bir dakika fiyatını da göstereyim size. Buraya girelim. Buraya girelim. Bakın arkadaş, fiyatları burada. Sizler de alıp bu tarz bir modifiye yapmak isterseniz bu tarz bir modifiye yapabileceksiniz. 1.260.000 arkadaşlar. Öyleymiş fiyatı. Şimdi bir gidelim. Bazen karıştırıyor olabiliriz. Evet, modifiye kısmına yavaşça geldik. İşte modifiye kısmı burada. Oh. İçeriye girdik şimdi arkadaşlar, modifiyesini yapacağız. Nasıl bir şey olacağını bakacağız şimdi. Öncelikle şöyle Q'ya basacağız, birazdan içeri giriyoruz şu anda. Bekletiyor. Buraya bir getirelim aracımızı. Oh, getirdik, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi modifiyesini yapacağız. Nasıl bir modifiye olacağını ben de sizler kadar merak ettiğim için şu bunlar ne böyle ya? Arabaları görüyorsunuz. Şimdi şöyle öncelikle şunu ekledik. Ondan sonra rakesini ekledik. Güzel yapmamız için güzel odaklanmamız gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki güzel odaklanırsak daha güzel şeyler çıkartabileceğiz. Şu neyi bakalım, şu neymiş böyle? Tamam, böyle mi olsun bakayım. Evet, tamam böyle olsun. Farklı bir şey yokmuş yani bunlarda. Tamam böyle olsun. Ne yapalım arkadaş, şuna baksana. Şaka gibi. Motorlarını falan değiştiriyor. Tamam böyle olsun. Oh, bu da güzel. Tamamdır, 10 numara. Seviyesini arttırdık. Oh mis. Egzozlara bakın abi. Oha, o neydi? Çok abartılı değil miydi o egzoz? Şöyle bir egzoz iyidir ya. Bu iyi arkadaşlar. Bunun üstü var mı? Yok yok, dedim iyiymiş.
Ne? Böyle kalsın. Neymiş bakalım. Böyle olsun. Arabayı yavaş yavaş değiştirmeye başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle olabilir. Neymiş? Bunları da takalım. Tam böyle olsun. Araba yavaş yavaş şekilleniyor. Zaten içi biliyorsunuz. Böyle olsa daha iyi olur içi. İki tane takalım biz de. Bunlar da koltuklarımız. Direksiyonumuz. Bakalım nasıl bir direksiyon seçeceğiz. İyiymiş bu. Bunu da yapalım. Tamam. Tamam. Niye kurallarını değiştiriyor bilmiyorum ama kırmızı yaptım arabam çünkü kırmızı olacak ihtimalle. Bunlar neymiş? Bu neymiş? Bu ne? Bu ne? Bunlar ne böyle abi? Çok değişik şeyler ya. Düzgün bir şey yok mu? Dediğim gibi düzgün bir şey yokmuş. Dediğim gibi arabamız zaten kırmızı olacak arkadaşlar. Bu yüzden düzgün bir şey de bulamadık. Alalım. Ne alayım? Bakalım burada ne yapacağız? Metal kısmından mı yapalım? Bakalım nasıl bir şey olacak burada. Nasıl bir kırmızı yapacağız ben de merak ediyorum açıkçası. Çok kırmızı değil. Güzelmiş, bunu alalım. Yok. Yok. Aldım kırmızı güzel. Peki bunun rengini farklı yapamaz. Şöyle yapabilirim. Ya da bu renk vardı ya. Aynen şöyle bir parlak yapabilirim. Şöyle şöyle iyidir iyidir. İyidir abi öyle. Karbon olsun. Aynasıyla falan değişiyor.
İyi. Bu da güzel. Başka şey değişecek mi acaba? Sadece bunlar zaten öndenmiş. Şöyle bir bakalım. Ha, bu da güzel. Tamponlara geldi. Bunu önden görmek istiyorum. Ama bu iyi. Güzel. Tamam. Çok iyi. Oh, bu da varmış. Bir dakika dostum. Nasıl bir şey yapalım? Yok, bunlar abartılı. Bunlar saçma abi. Olabilir. Yerden de olabilir. Yani yerde olsun zaten. Bu daha güzelmiş. Güzelmiş. Tamam şunu. Buna offroad tekerlekleri nasıl olur? Bence sanki güzel olur gibi geldi bana. Çünkü bunu dağlarda offroad yaparsın. Yani dağlarda offroad derken yani kumlarda kaydırırsın bu arabanı. Daha iyi olur bence. Benim fikrimce daha iyi olacak. Arabamız bitmiştir arkadaşlar. Şimdi aracımızı dışarı çıkartalım. Of, bayağı manyak ya. Mük oldu ya. Mükemmel bir aracımız oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi bu arabayı dışarı çıkartacağız. 10 numara olmuş. Abartılı söylüyorum, 10 numara olmuş. Oha, arkadaki şey sallanıyor bakın. Bakın arkadaki kalp sallanıyor. Manyak bir şey ya. Öyle böyle değil. Güzel olmuş. Buyurun buyurun buyurun. Buyurun manitalar buyurun. Buyurun buyurun. Buyurun sana bir kusturayım da gör.
We need some privacy, baby.
Nasıl drift yaptığımı gör. Hello. Oh my god. Help me dersin birazdan. Drift aracına bindiğinin farkında mı acaba lan?
İyice hızlanalım bakalım. Oy. Durursak kız kaçacak, ben biliyorum. Durursa kaçar bu.
Let's go someplace where nobody can record us.
Oh my god. Efsu araba ya. Çok iyi kayıyor ya. Öyle böyle değil arkadaşlar. Gerçekten mükemmel kaydırışları gösteriyor bize ama dediğim gibi Xbox kolu olmadığı için fazla yapamıyorum çünkü klavyeden yapmaya çalışıyorum. Bu yüzden elimden gelen bu zaten, klavyeden yapacak bir şey yok. Klavyede fazla drift yapamazsınız zaten. Bunu düşürdük. Bak bu kadın çıldıracak yavaş yavaş. Yavaş yavaş geliyor kadına. Yavaş yavaş çıldırıyorlar aga. Araç hızlı mı? Onun hızını bir deneyelim. Bayağı hızlı, evet. Yavaş yavaş bu çıldıracak birazdan, bekle. Böyle bir gidelim. Bu nasıl eve gidecek buradan? Merak etsin. Oh my god. Oh shit.
Hell.
Oh, help me demeye başladı. Başladı, help dedi. Yavaş yavaş gidici bu abi. Belli. Belki ben bunu ormana götürürüm, ormanda bırakayım.
What the hell is wrong with you? No!
Durmayacağım, yok yok, durmayacağım, durmayacağım. Durursam çıkacak, kaçacak. Durursam kaçar.
Oh dear God!
Anne.
Benim arabaya binmeyecektiniz abi.
Help!
No help. Help demeye başladı bak.
Damn it!
Kapı açılmaya başladı yavaş yavaş. Açacak o birazdan. Arabamıza deniyoruz. Bir insan nasıl deli edeceğimizi de gösteriyor size arkadaşlar. Kum için yaptığımı söylemiştim. Bak kuma girdik abi. Bunda güzel oluyor. Bunda efsane oluyor abi bakın.
Oh dear God!
Oh my god.
Asshole!
Aha.
Whoa!
Çocuk silah. Beni bırakıp nereye kaçıyorsun lan? Yürü git lan. Dedim ya en sonda kaçacak. Ben bunu kastediyordum abi. Kaç. Bize drift atan birisi yok ya. Hemen böyle kaçıyor. Toprakta güzel kaydırıyor arabayı. Bakar mısınız? Oh my god. Oh my god. Araba güzel takla attı. Dört ayak üzerine düştü valla. Çok iyi ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, ücretsiz bir şekilde bize destek çıkmayı, biliyorsunuz ki biz 1,5 yıldır bu işi yapıyoruz ve 1,5 yıldır yükselemedik. Yani abonemiz yükselmiyor, izleniyoruz ama arka tarafta izleyen arkadaşlar var. Bir abone olmayı bile unutuyorlar ya da çok görüyorlardır. Yani sonuçta bu videoyu izliyorsan like at kardeşim ya da yorum at ya da abone ol, ücretsiz bir şekilde yardımcı ol. İlerleyen zamanda katıl butonu açmayacağım arkadaşlar. Ben şimdiden demesi benden arkadaşlar. Ben açmam öyle o tarz şeyleri. O yüzden abone olun. Destek çıkarsanız bu tarz destek çıkın arkadaşlar. Abone olup da like atıp da yorum atıp da destek çıkabilirsiniz. Ücretsiz zaten bunlar. Hiçbir kuruş para cebinizden kesilmiyor. Şimdi arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.